Gururluyuz çünkü Gazi Mustafa Kemal Atatürk ve silah arkadaşları ve daha nice isimsiz kahramanın kurup bizlere emanet ettiği Türkiye Cumhuriyeti Devleti 99 yaşında. Aziz milletimizin makus talihi Mustafa Kemal Atatürk ve silah arkadaşları tarafından İnönü'de, Sakarya'da, Dumlupınar'da tersine çevrilmiştir. Gelenler geldikleri gibi gitmişlerdir. Gitmek istemeyenler ise denize dökülmüştür. Cumhuriyet yeni bir devlet, yeni bir rejim, yeni bir dirilişin adıdır. Milletimizin kendi kurduğu devleti yaklaşık 100 yıldır yine kendisi yönetiyor. Hem de sarsılmaz bir iradeyle Atatürk'ün bizlere emanet ettiği Türkiye Cumhuriyeti Devleti yüzyıllar, bin yıllar yaşayacak, ebediyete kadar devam edecektir. Cumhuriyet Bayramımız kutlu olsun.